Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün D L S yirmi bir videosu ile karşınızdayız. Bugün yine tekrardan milli takımla maçlarımıza gireceğiz. Milli takımla üçlü forvetimiz, üçlü orta sahamız, dörtlü defansımız ve kaleci Deniz Mehmet. Tabii ki Courtois değil. Bir önceki maçlarda ne olduğunu bayağı gördük. Kaliteli oyuncular maalesef kaliteli oyuncularla pek iyi anlaşamıyor. Maalesef. E biz de ne yapacağız? Ee, bidon. Rakibin adı bidonmuş maşallah. Bidon bidon su doldur iç. Oh mis kebap.
And this is the eleven unveiled by the home team.
Ee, bu da Türk bir rakip.
Well, the players can't complain about the atmosphere.
Türk rakibe karşı oynayacağız. Ee, Türk rakibimize karşı oynuyoruz.
It is absolutely buzzing here. Next ninety minutes should be captivating.
Ee, ama nasıl oynayacağız? Bu da önemli.
Finds his teammate.
İyi oynamamız lazım.
Passed well.
Kötü oynamamamız lazım derken Gareth Bale'a pas hatası yaptık.
He steps up to steal the ball.
Maşallah. Kaleci çık kalenden.
He got that pass all wrong.
Zeki Çelik o topu aldı, Hakan'a verdi.
That's not like him at all. Good ball.
Kontra atak yapar mıyız? Hakan orada pasını verseydi mükemmel bir atak olabilirdi.
Well intercepted. This is Bale. It's Ronaldo!
Zeki Çelik, ay sakin biraz, easy easy, sakin sakin olun.
Oh, that's just off target. That's unlike him. Normally he finds the net from there.
Ben milli takımda on birinci klasmana çıkmaya çalışacağım. Yani imkansız olan bir şey yapacağım. on birinci klasmandan onuncu klasmana çıkacağım milli takımda.
Confident pass. Oh, well timed.
Ee, biliyorsunuz bayramdan önce, e, bayramdan önce şey yapıyorduk.
Here's Tosun.
Milli takımla yapmıyorduk.
That's good link-up play. Great passing there.
Az takımla çıkmıştık. on birinci klasmandan bu sefer kendimizi geliştirip nereden çıkacağız?
He showed a bit too much to the opposition there. Ronaldo, good save by the goalkeeper.
Nereden çıkacağız? Milli takımla çıkacağız.
Let's take another look at that.
Ama böyle basit hatalar yaparsa çıkarmayız. Basit hatalar yapmamak lazım.
He's got some power behind it.
Yerden geldi.
Shoots, and that is a fantastic goal.
Ay. İşte bu biraz sıkıntılı bir iş oldu.
The players have finished celebrating and we're back underway. Passed well.
Tık.
Good distribution.
Ama o şutumu çektim ben. Şutumu çektim ama bizim defans çok boşta kalıyor.
Well played.
Zeki Yusuf'a attı.
Quickly cleared the ball. Finds his teammate.
E Yusuf, Enes. Ne yapıyorsun lan Enes?
Hoisted up beyond here.
Ben bir şey yapmadım bu arada.
Oh, good catch by the keeper.
Bilmiyorum, böyle bazen otomatik kendisi öyle atıyor, şut atıyor. Değişik. Belki yanlış bir yere basıyor olabilirim, bilmiyorum.
This is Bale. Free kick here.
Evet, bir sıfır yeniliyoruz ama yani, e, çok basit bir pozisyon hatasından yedik.
Pogba to take it. Here's Ronaldo. And he hits it. He got a good hands behind that.
Anınıza adam dönüp de çok iyi vuruyor.
Well, let's take another look at that.
Dönüp de çok iyi vurması bizim işimize gelir mi? Gelmez. Evet, gelmiyor.
Whipped in.
That'll be the goalkeeper's ball then.
Bak aynı taktiği yapmaya çalışıyor. Evet. Doğru yapabilirsin ama izin vermeyeceğiz.
He chooses to throw this one out.
O.
Defender in possession.
Topu alamadık.
It's Ronaldo! Corner kick.
Çok saçma sapan bir atak yiyoruz.
The replay will give us a closer look.
Bir maçın değişik e, anlarından birisi bu.
Whipped in with pace. Ronaldo! Good block there.
Çok değişik ya.
Well, let's have a look at that one again.
Merih'in orada topu kaptırmaması lazımdı. Kaptırdı, ne oldu? İşte böyle.
And that one swung into the box.
Olanlar sonrasında böyle kaleci Deniz Mehmet uçuyor.
Lovely header. Good save. A chance to have a better look here.
Adam Kurtuba'dan şu an daha iyi işler yaptırıyor işte ama kalite seviyesi yakın olacak birbirine.
And the fourth official has indicated two minutes of stoppage time.
Yoksa oyuncular anlaşamıyor. Aa, aa aynısını yapacaktın değil mi?
Pulls the trigger. And that's out for a goal kick.
Dedin ki ekmeğimi buldum ben buradan dedin.
Let's see that one again.
Ama kusura bakma arkadaşım. E biz de
And we're into stoppage time now.
ya Allah Allah.
And he's looking, but the assistant's flag is down. Oh, good block there.
Evleri şenlik Merih Demiral. Na, ne bakıyor Merih yani, topu, topa bakıyor.
Well, let's take another look at that.
Oyunda topa bakan Merih Demiral yapmışlar.
He's hitting it long.
Normalde de o topu bakmıyor, topu parçalıyor. Topu patlatıyor.
Now it's Luis. Tries from distance.
Siz ikide bir bakıyor diyor gösteriyorsunuz.
Well taken by the goalkeeper.
Aslında Merih var ya seksenlik bir oyuncu değil. Merih doksanlık bir oyuncu.
It's half time and a chance for the managers to have their say.
Hep Türkleri burada az güçte gösteriyorlar. Daha yükseğiz biz. Evet. Evet, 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 evet.
Some new players on the bench.
Devam et. üç tane değişiklik yaptın.
Can they make an impact now in this second half?
E niye yapıyor? Zaten bir sıfır yeniyor.
Salah.
Yalnız burada
And he's clear of the defence, but can he finish it? Oh, my word, what a finish.
zaten belli zaten yani belli.
And it's a fantastic finish off the woodwork there, giving the goalkeeper no chance whatsoever.
Adamlar çok şık bir şekilde oynuyor bu oyunu. Çok güzel oynuyor.
It's two nil now. That's nicely played.
Biraz pas yapak. Tık tık tık. Evet Cengiz. Allah rızası için kim var orada ya?
Oh, great save. Beautiful pass.
Bizim forvet kim Allah aşkına ya?
Great pass. Shoots. Oh, it's a goal. Two goals today from this exciting player.
E biz ne yapalım ki? Forvet işini yapmıyorsa ben ne yapayım?
Let's start again. How will that change things?
Forvet işini yapmıyorsa ben ne yapayım?
That's good link-up play. He's cut it back inside. Nifty bit of footwork there.
Orada Cengiz gökkuşağı çekecek de ölme şeyim ölme. Ey yavrum ey.
The striker picks it up. Passed well.
Cengiz'in bile gökkuşağı çekmesini istiyoruz orada.
Good ball. Oh, that could be painful.
He's so good with his free kicks. This is a real scoring chance.
Şöyle, şöyle bir pozisyonlarla gelemedik ya. Vur kaleye ya. Vur kaleye.
Stunning save there.
Ay.
Incredible reactions from the goalkeeper there to keep the shot out.
Ay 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 ay. Güzel.
Let's take another look.
Bir tane de orta.
Corner taken on.
E bir tane de gol.
Oh, wayward pass normally fancies his chances from here.
Ama olmadı ya.
But has gone out of play.
Ben diğer köşeye attım arka.
Let's see how close that one was to going in.
Yapma. Ya üç sıfır maç üç sıfır ama adam hak etti, evet.
Keeper sends it long.
Hak etti mi? Hak etti.
Well cut out.
Oraya kadar tamam da bizim bu kaçırdığımız pozisyonlar ne olacak?
Mbappe.
Allah bak şu düğme.
Is this the moment?
Bu telefonla bilmiyorum. Oynanmıyor.
Incredible reactions from the goalkeeper there to keep the shot out.
Yani benim telefonla zor oynanıyor D L S. Çok zor oynanıyor.
Let's take another look. And that's into the box. Off his head. What a finish.
What the finish. Bitti.
What a great headed goal.
dört sıfır. Adamlar saydırmaya devam etti.
Referee gets the game back underway. That's nicely played.
Geliyor, geliyor, geliyor. Uçak geliyor. Uçak geldi.
Good distribution.
Geldi. Geldi.
Confident pass.
Geldi.
He could be punished for that mistake.
Olmadı.
And this really takes the pressure off the defence.
dört sıfır. iki tane kontra atakla gol yedik. Pardon, iki, aynen iki tane duran top. Ne kontra atak? Bir tane kontra atak. Bir tane de zaten uzaktan yedik bir tane de.
Has a crack from distance.
Hoppa.
And he's given possession away in a dangerous place.
Hakan. Cenk.
Here's Tosun.
Cengiz derken dört sıfır bize maşallah iyi bir gömçürdüler.
Great performance by this player. He fully deserves to be named man of the match.
Yapacak bir şey mi var? Adamlar şov yaptı. on beş şut attılar kalemize. on beşte on bir. Öne de öne bile çıkamadık. İki tane kontrol yedik ama adamlar hak etti mi? Hak etti. Bu oyun işi hak ettiler. Bir şey diyemezsin. Sus pus. Sus pus olacaksın. Bu kim mesela? E, Ukraynalı.
Well, the players can't complain about the atmosphere.
Ukrayna, Ukrayna. Dinlemeyiz.
It is absolutely buzzing here.
Bak bu sefer kazanmamız lazım. Bu kadrolara karşı artık e, bizim galibiyeti net bir şekilde almamız lazım.
Next ninety minutes should be captivating. Defender in possession. Good possession.
Ya sen de niye bu kadar pas yapıyorsun?
Good interception. Oh, well timed.
Arkadaşım yani pas yapmasan he, olmaz mı?
That's nicely played.
Cengiz, haydi oğlum haydi. Milli takım coşun artık, coş.
Poor attempt to win the ball.
Bak bak artistik hareketlere bak, artistik hareketler yapıyorsunuz siz.
Good possession. Nifty bit of footwork there. Keeper collects that one.
Deniz Mehmet aldı o topu. Alır. Bak önünde durdu. Veremedi pasını. Yani şimdi ver. Ozan, Okay, Yusuf.
Good ball.
Yusuf, Cengiz, Cenk Tosun, Ozan,
That's good link-up play.
Zeki, Yusuf'a verdi.
Great understanding between this team.
Yusuf, Cengiz, Yusuf.
Confident pass.
Oynadın, offside yok. Enes. Koşsana Enes'cim.
Using the width here.
Ah.
Finds his teammate.
Ozan Kabak dikkatli, Zeki dikkatli. Öyle bir şey olacağını biliyorduk biz. Zeki Çelik.
Intercepted.
Okay ne yapıyorsun? Nereye kayıyorsun? Zeki.
That one has gone out of play.
Taç. Hemen kullandın.
Tries from distance. Confident goalkeeping there.
Kaleye düşündü.
Good distribution from the keeper there.
Çağlar.
The defender could be in trouble here. Oh, wonderful trickery here. No doubt there.
Penaltı.
That's a penalty.
Kırmızı değil hocam bu. Kırmızı müdahale değil. Tamam. Penaltı da.
So much pressure. And he's clear of the defence, but can he finish it? Solid strike there.
Güzel penaltı attı.
Never in doubt. He really is their penalty expert. So no big surprise he managed to score.
Güzel penaltı attı. Panenka.
Great penalty.
Ama biz bu maçı çevireceğiz.
Celebrations are over as the ref starts things up again.
Ne yapacağız? Gol atacağız. En kolayı gol atmak burada. Taç. Bizim hocam.
And that's a throw-in.
Evet. Taçı verdin. Cenk Tosun'a inşallah o pası verirse.
Easy for the goalkeeper there.
Çok kötü bir pas oldu. Alisson, Alisson, ah ah Alisson. Çağlar'ın kanattan bayağı geliyorlar.
And he's won it back for his team. Here's Tosun.
Orada Enes var. Ne gidiyorsun oraya? Değişik değişik şıklı paslar vermeye çalışıyorum ya.
Played wide.
Al işte pozisyon ne güzel güzeldi, kaçtı.
Neymar. He checks his watch and he blows for half-time.
Gerçi şu an kendimi kasmıyorum ama zorlasam mı? Önceki maç zaten yine zorlasam yine yenilirdik yani. Biraz zorlayacağız. Suborna Mira. Subor aynı Ukrayna takımı oldu belli. Haydi bakalım.
It's one nil. The losing team have the next forty-five minutes to turn things around.
Başladık. Verdi pasını. Kaç araya? Hocam servis vuruş.
Not a good challenge.
Ver bana. Ver bana, ver bana. Enes. Çağlar.
Good distribution.
Enes.
At the striker's feet.
Güm. Güm. Allah Allah.
Neymar.
Hep onlara mı denk geliyor top? Ama yapma. Kasacak zamanı bulma bak.
He's so skillful on the ball.
Kasacak zamanı bulma.
And they could be in trouble here.
Oy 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 oy.
Neymar! That was a brilliant individual goal. He took the ball through the entire team.
Kastığı için gidemedik.
That goal, his second of the match.
Bunun başka bir sebebi yok. Kastığı için gidemedik.
That goal has changed the shape of the game.
Çok beleşçisin sen.
Let's see what happens now.
Senin kadar ben beleşçi bir adam görmedim.
Here's Kane. Great patience.
Hem penaltıdan atıyorsun hem de bomboş pozisyon.
Great challenge. Player is down and I think he's injured.
Oh, sonuçta sonunda sakatladık şunu be. Oh be, Neymar sakatlandı artık.
Well, after that injury, they're making a change.
Kolibay, Kolibay, Kolibay. Meri.
That's good link-up play.
Çağlar.
What a well-timed tackle.
Cenk. Enes.
Passed well.
Cengiz Ünder. Cengiz ne yaptın be Cengiz?
Good ball. Oh, good clearance. Confident pass.
Hakan koş. Koş Hakan.
Oh, look at that showboating. Lovely bit of skill there.
Hakan al o topu.
Perfectly executed.
Sök o topu.
They've taken it down the wing.
O Junior'dan sökmemiz lazım o topu.
It's a tactical change here then. And there's the shot.
Çok boşalttık oraya ya. Çok boşalttık orayı.
Oh, I'm looking forward to seeing that great save again.
En iyi, en Juan Mata.
He's trying to pick out the man in the box.
Yusuf Yazıcı.
He can be punished for that mistake.
Cancelo, Ozan Kabak.
Finds his teammate.
Enes Ünal. Aa, ayağa koydu topu.
That's nicely played.
Meri. Zeki.
Sterling with a shot. That's well on target.
Hiçbir topu alamadık.
A chance to have a better look here.
Hiçbir topu alamaz mı bir insan ya?
A tactical change here then.
Deniz Mehmet. Ozan Kabak. Hakan.
Good distribution.
Yusuf. Döndük. Tekrar pası verdik. Az daha top da gidiyor zaten dışarı.
Good ball.
Enes Ünal. Cenk Tosun.
Off his head. Close, but not close enough.
Yine kaçtı.
Oh dear, normally you would head those straight in.
Yine kaçırıyoruz, yine kaçırıyoruz, yine kaçırıyoruz. Nereye atacaksın? Oraya atacaksın.
Forward from the keeper. We're into time added on now.
Çağlar kafasını vuracak da edecek de. Enes Ünal orada o pozisyonu engelleyecekti.
Here's Junior. Great chance here.
Yine bir kontra.
Oh, he's onside here. And it's in.
Maşallah. Beleşte, beleşte mükemmel goller attılar.
Simply no messing about there. Clean finish.
Ya bunların hepsi işte böyle.
Referee gets the game back underway.
Bunlar bence beleş goller yani.
Demiral.
Atak yap. Ardından kontraya gol olsun. Onların da biraz kalede de etkisi de var. Evet. Artık e, milli takımla oynadık. E, bir sonraki video zaten şey olacak. Yan hesabımızdan e, kadromuzla oynayacağız. Biraz oradan oynayacağız. Sonra zaten etkinlikler falan başlıyor. Etkinliklere az kadromuzla falan gireceğiz. Etkinliklere öyle yapacağız. Etkinliklere girerken.
Etkinliklerde de başarılı olmaya çalışacağız.
Well, the players can't complain about the atmosphere. It is absolutely buzzing here.
Şu an zaten
The next ninety minutes should be captivating.
bizim bir puan bile alsak çok büyük bir etkisi olacak.
Played in field. Passed well. They're moving the ball about so well.
Zeki git oraya. Evet.
The referee has indicated a goal kick.
Hocam çıkmadan da yaptık biz onu.
The sun is out and the football is reflecting that.
Sağ güzelmiş, evet.
A short goal kick there.
Van Dijk Sterling'e verdi.
Sterling.
Hazard nereye veriyorsun? Okay aldın.
Perfectly executed. He's cut it back inside.
Ya bir oyuncular gösteriyor, bir göstermiyor.
Well timed there. Great defending.
Bıktım artık ya. Hani bu D L S'de bunu düzeltmesi lazım.
Now De Bruyne.
Oyuncu mesela ee, bazı oyuncular tamam mevkisi orta saha olabilir.
This is Hazard. Oh, a very badly timed challenge.
Ama adamla verkaç yapacağım. Adam gidiyor geriye gidiyor. Hayır yani hiç mi futbol bilgisi yok bu şeyin adamın? Gelecek öne.
Tries from distance. Oh, so close there.
Allah'ım ya Rabbim ya. Yediğimiz pozisyonlara bak.
The replay will give us a closer look.
Yediğimiz pozisyonlara bak.
That first shot missed the goal. They'll have to sharpen up. Oh, this could be costly.
Al işte. Al işte ya, ben nasıl böyle, nasıl bir pas bu?
Great chance here. And there's the shot. What a finish!
Çok hata yaptık bugün.
Simply no messing about there.
Ya ben o kadar yavaş atmadım pası.
Clean finish. Let's see a replay of that crucial goal. Celebrations are over as the ref starts things up again. Good clean challenge. He got that pass all wrong. That's not like him at all. Confident pass, and he's won it back for his team.
Of of. Bu takımlara karşı ne zaman böyle galibiyet almaya başlayacağız?
That's dangerous tackle there.
on birinci klasmanı zor.
He showed a bit too much to the opposition there.
Siyah takımlara karşı galibiyet almak bu kadroyla.
Finds his teammate. Lovely passing here. The striker picks it up.
Hem kasıyor hem donuyor.
Good interception. Good ball. Modric.
Yapmayın ya. İyi, iyi paslaşıyoruz. İyi gidiyoruz ama pozisyon yok.
The referee checks his watch and blows for half-time.
Tık. Ben az kadroyla bir nedense bile oynayamıyorum. Çok iyi pas yapamıyorum. Yani yapıyorum ama bu kadar güzel bir arkadaşlar yapamıyorum nedense.
They brought on a few substitutes for the second half. Really good possession here.
Bilmiyorum ya da yapıyor mu?
Passed well.
This is Hazard. Oh, he did really well there.
Hemen aldılar orada topu.
Passed inside.
Okay.
It's Messi with the ball.
Savunma. Cenk.
Here's Tosun. Good distribution.
Yok, geçmiyor. Yani geçmiyor.
That's nicely played. This is Hazard.
Geçmiyor.
Finds his teammate. Good ball.
Hep biz savunma yapıyoruz.
It's Messi with the ball.
Hep biz gol yememeye çalışıyoruz.
Neymar. Ronaldo. And that's a goal kick. Oh, what a mess, especially for a player with his shooting skills.
Şöyle yani şaşırırım yani. Pozisyon bulursak şu an.
That's good link-up play.
Yok, adam yok. Aa, orta sahanın o, o bölgede olacaksın sen. O bölgenin adamısın.
Confident pass. He slid for the ball, but missed. Passed well. Great passing there.
Yine geliyorlar, yine geliyorlar.
Here's Ronaldo.
Evet, faul. Artık şöyle bir şeyler yapa yapa gidecek miyiz?
That's nicely played. Not a great challenge.
Ama yapmayın ya. Avantajı devam ettirin işte.
That's a rare poor pass from this skilled player.
İki saat orada duruyor. Ya o ben yok yani anlamadım yani.
He dribbles the ball forward.
Bu oyunda avantaj var.
He's found an opening. It's Ronaldo!
Ama niye avantajı devam ettirmiyor?
Oh, nice finish there. What a fantastic goal.
Top bende olacak. Gol yedik işte.
It means a lot to the player.
Bunun yüzünden gol yedik.
Should give him the confidence to grab more. That goal has changed the shape of the game. Let's see what happens now. Passed inside. They have the ball again. Not a good challenge.
Ya buna faul veriyorsun. Angut hakem. Bunda ne faul var şimdi? Ayağını topa koyuyor. Adama mı koyuyor ayağını?
Now it's Griezmann.
İşte angut angut hakemleri de getiriyorlar oraya.
Mbappe.
Sinirimizi bozuyorlar.
It's Messi with the ball. The board has gone up, and we're going to have three minutes of stoppage time.
Ya ben in-, inat ettim yani ben. on birinci klasmana milli oyuncularla çık-, on birinci klasmana onuncu klasmana milli oyuncularla çıkacağım.
Oh, he shoots! Got under that a bit too much, I think.
İster oyun kabul etmesin, ister hiç kimse kabul etmesin.
Let's take another look at that.
Ben yine bu şeyden vazgeçmeyeceğim.
That's a dangerous area to lose the ball.
Al işte bak. Eskiden ben böyle paslar yapınca bu kadar yavaş gitmiyordu paslaşmalar.
You've got to admire. He must score. Ronaldo, that's his second goal.
Ben nerede hata yapıyorum mesela?
It's really well taken. Here's how they did it.
Bir dakika, o sonradan bakacağım.
three nil now.
Yep, no arguments there. Great performance from a player who really is in fine form.
Yazık ya, kaleye şutumuz yok bak. Ya unutuyorum ya. Hep önemli anlara bak bak bakmayı unutuyorum. Neyse. Bugünlük videomuz bu kadardı. Ee, güzel mağlubiyetler aldık. Birbirinden güzel ariyetten dört sıfır mı vereyim abime, üç sıfır mı vereyim abime, iki sıfır mı vereyim abime, ne vereyim abime, her şeyden oldu bugün. Maalesef e, kötü bir e, klasman maçları geçirdik. Bugünlük e, videomuz bu kadardı. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yeni videolarla tekrardan buluşmak dileğiyle.